Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, Sayın Bakan, Sayın Milletvekilleri, kıymetli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin Azerbaycan, Ermenistan ve Kafkasya politikalarını tüm boyutlarıyla değerlendirmek, kamuoyunun merak ettiği soruları dile getirmek ve hükümetten şeffaf, somut, tutarlı yanıtlar almak için söz almış bulunuyorum. Çünkü dış politika bir ülkenin saygınlığını ve güvenilirliğini belirleyen en temel alanlardan birisidir. Sayın Bakan, Türkiye-Azerbaycan ilişkileri tarihsel, kültürel ve stratejik temellere dayanıyor. İki devlet bir millet sözü bizim için bir slogan değil, ortak kaderin tanımıdır. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri 2020'deki 2. Karabağ Savaşı sonrasında olduğu kadar sıcak ve yakın görünmüyor. Türkiye'de bazı çevreler Azerbaycan'ın İsrail ile yaptığı asgari ve enerji işbirliğini gerekçe göstererek Bakü'ye karşı mesafeli bir tutum benimsenmesini savunuyor. Ancak Türkiye gibi büyük bir devletin dış politikasının kişisel tepkilerle, duygusal reflekslerle şekillenmesi kabul edilemez. Mesele şudur: hükümet neden çıkarlarımızı korurken aynı zamanda stratejik ortaklığımızı güçlü tutacak bir diplomatik denge kuramıyoruz? 2020 Kasım'da imzalanan Ateşkes Anlaşması'nda Zengezur Koridoru'nun açılacağı açıkça belirtilmişti. Bu koridorun Nahçıvan'ı Azerbaycan'a bağlayan stratejik bir hat olacağı, Türkiye için büyük bir ekonomik ve lojistik fırsat yaratacağı kamuoyuna anlatıldı. Fakat aradan geçen yıllara rağmen koridor hala açılamadı. Sorum şu: Zengezur Koridoru'nun akıbeti nedir? Ne zaman açılacaktır? Açılacaksa hangi aşamadayız? Açılmayacaksa Türkiye'ye doğruyu ne zaman söyleyeceksiniz? ABD'nin koridorun inşası ve işletmesi konusunda devreye girmesi, hatta bu projeye kendi adını verme niyetinde olduğu iddiaları gündemde. Bazı çevrelerin koridora Trump koridoru ya da Trump Route adını vermek istediği çeşitli diplomatik kaynaklarda dile getiriliyor. Şimdi soruyorum. Türkiye'nin Kafkasya politikası ABD'nin isimlendirme yarışının bir parçasına mı dönüştü? Bu ülkenin dış politikası Washington'da, Moskova'da ya da başka bir başkentte değil, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirlenmelidir. Bugün Türkiye-Gürcistan ticareti büyük ölçüde karayolu üzerinden gerçekleşmekte. Kafkasya'ya açılan ana hat da Tiflis güzergahıdır. Eğer Zengezur açılır ve ticaret hacmi bu yeni hattı kayarsa Gürcistan'ın ekonomik olarak bundan etkilenmesi kaçınılmazdır. Bu durum Gürcistan'la ilişkilerimizi nasıl etkileyecektir? Bugünün bir diğer önemli gündemi ise Ermenistan'la yürütülen normalleşme sürecidir. Ermenistan'la normalleşme Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda ilerliyor mu? Yoksa Azerbaycan'ın hassasiyetleri nedeniyle süreç tamamen kilitlenmiş durumda mıdır? Kapalı olan sınır kapılarımızın açılması konusunda herhangi bir çalışma var mıdır? Güvenlik, gümrük ve geçiş prosedürleri konusunda somut bir ilerleme kaydedildi mi? Sınır kapılarının açılması özellikle Iğdır, Kars ve Ardahan için ekonomik bir can suyu olacaktır. Bu illerimiz yıllardır süren işsizlik, yoksulluk ve durgunluk kıskacından ancak sınırlarda hareketlilik yaratılarak kurtulabilir.